Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde sınavda sinyalle ilgili bir video olacak. Yani e, durmadan önceki sinyaller, kalkmadan önceki sinyaller, şerit geçişlerindeki sinyaller e, ve bir sınav alanında yaklaşık kaç tane sinyal var? Hem bunu saydık hem de e, nasıl olması gerektiğini izah ettik. Tamamını izlerseniz, videoyu beğenirseniz sevinirim. İyi dersler diliyorum. Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde size e, bir eğitim aracıyla sınavımız var hafta sonu. E, kaç tane sınavda kaç tane sinyal verilir? Nerelerde sinyal verilir? Bunları çekeceğim. E, çok uzun bir video olmayacak. Sadece hangi durumlarda sinyal veriyoruz? Sınav esnasında otuz dakikalık bölümde e, hangi sinyalleri veriyoruz? Onları çekeceğim sırasıyla. E, bunları seyrederseniz istifade edersiniz. Şimdiden başarılar diliyorum. Öncelikle ilk olarak çıkış yapacağınız yerden, yani bulunduğunuz yerden çıkacağınız zaman muhakkak sağdaysanız muhtemelen sağdasınız. Sol sinyal verip e, çıkışınızı yapıyorsunuz. Bu birinci sinyalimiz. Müsait olduğumuzda çıkabiliriz. Demek ki neymiş? Bir numaralı sinyal çıkış sinyali. Gayet de güzel çıktık. Tebrikler. En azından gün gören e, sürücü kursları ve sınav alanı için söyleyeyim. Burada bir daralan yol var. Burada ikinci sinyalimizi verip sol şeride doğru çıkacağız. Normalde başka bir yerde dümdüz gidebileceğiniz bir yer varsa, yani diğer sınav alanlarında düz gidersiniz ama burada yol daraldığı için, bir çalışma olduğu için mecburen sol sinyalimizi verdik ve çıkış yaptık. Bu da ikinci sinyalimiz. Yani şerit geçişlerinde sinyal vermemiz gerekir. Hazır tam böyle bir şeyle karşılaştık. Ee, kırmızı ışıkta durmak doğal bir duruştur. Bunda herhangi bir sinyale gerek yok. Birazdan göreceğiz çünkü neden böyle bir şey çektim. E, bu tip yerlerde sinyal vermeye gerek yok. Bu tip bir arabanın arkasında kaldıysanız da sinyale gerek yok. Bunlara doğal duruşlar diyoruz. Bu çalışma nedeniyle daralan yol bittiği için artık e, geniş tarafa doğru, sağa doğru geleceğiz. Bunun için de şerit değiştirdiğimiz için bir sinyal ve şurada zaten tabelada gördüğümüz gibi eğimli yol kalkışı yapacağız. Bura için de bir sağ sinyal. E, üç ve dördüncü sinyaller diyoruz bunlara. Biz e, gayet güzel bir açıyla girdiğimiz için dördüncü sinyale gerek kalmadı. Şöyle bir açıklama yapayım. Ee, eğer dediğim gibi bu tip bir daralma ya da genişleme yoksa yolunuzda sağ şeritten başlayıp sağ şeritten devam ediyorsanız bu ikinci ve üçüncü sinyallere çok gerek yok. Çünkü şerit değiştirmiyorsunuz. Biz bu şerit değişimlerini yaptığımız için önce çıkıp sonra içeriye tekrar girdiğimiz için bu sinyalleri verdik. Durmadan önce muhakkak bu sinyali vereceğiz. Ee, dördüncü sinyalimizde şimdi ne yapacağız? Kalkış yapacağız. Eğimli yol kalkışı. Kalkmadan önce bir sinyal daha verdik. Bu da beşinci sinyalimiz. Kalkabiliriz.
Etti beş. Eğimli yolda kalkış sinyali. Ve verdiğimiz o kalkış sinyaliyle tekrar orta şeride de geçtik. Onu da söyleyeyim. Aynı sinyalle yani. Totalde beşinci sinyalimiz oldu. Az sonra geri manevra, yirmi beş metre geri manevra alanımız var. Ee, oraya girmeden önce de bir sinyal vereceğiz.
Buradan mı görmedim?
Girelim bunun ön tarafından.
Buradan mı gideceğiz?
Hı hı. Buradan mecburen oraya park etmişler. Normalde o aradan gireceğiz. Bu altıncı sinyalimizde. Sinyal altı. Şimdi yirmi beş metre geri gideceğiz. Tabii bu tip geri manevralarda dörtleriniz de yakın. Biz en ön taraftan. Tam bitti. Buradan çıkabiliriz. Geri manevramız bitti. Dörtlümüzü kapattık. Yedinci sinyalimiz geri manevra alanından çıkış sinyali. Çıkış yapacağız. Çünkü düz bir çıkış yapamayız. Direkt şeride çıkış yapacağız. Bu da yedinci sinyalimizdi. Biz burada bir kavşak dönüşü yapıyoruz. Bu da sekizinci sinyalimiz. Dönüş yapmadan evvel. Yani siz de bir kavşak dönüşü yapıyor ve tekrar şerit değiştirdik. Kavşağa sağ taraftan girdikten sonra sola çıktık. Burada e, trafikte sağ tarafta araçlar park ettiği için. Bu da dokuzuncu sinyalimiz oldu. Burada bir yol ayrımı var. Burada da sağa doğru gireceğiz. Yine sinyalimizi verdik. onuncu sinyalimiz oldu. Sinyal on etti. Vay be, onuncu sinyal. Bakın biz aslında epeyce devam ettik. Ben e, durdurarak çekiyorum. onuncu sinyalden sonra bayağı uzun bir süre sinyal yok aslında. Bakalım on bir ne zaman olacak? Şimdi biz en azından kendi alanımızda e, ani duruş, ani frenleme alanına yaklaştığımız için yine açtım. E, on birinci sinyalimize yaklaşıyoruz. Bu alana yaklaştığımızda, çünkü yolun sağ tarafında normalde açık olsa hiç problem yok. Hep sağından gideceğiz ama park etmiş araçlar olduğu için solundan gidiyoruz. Şimdi artık sağına giriyoruz. Bu da on birinci sinyalimiz oldu burada. Çok güzel. Şimdi burada kesmeyeceğim çünkü e, ani frenleme alanına geleceğiz. Az önce e, geri manevradan önce ya da e, rampa kalkışından önce anlatmadım. Burada anlatacağım. Harici dediğimiz sinyalleri. Şurada ileride duracağız. Tabii durmadan önce muhakkak orada duracağımızı ifade eden sinyali vermemiz lazım. Biz bunlara harici duruşlar diyoruz. Bakın durmadan önce bu sağ sinyali verdim ve burada normal bir şekilde duracağım önce. Bu trafikte arkanızda seyreden araçların sizin e, durmak istediğinize dair sinyal verdiğinizi anlayacaktır. Yani sağ sinyal verdiğinizde. E, Normalin dışında ışıklarda hani bir anlatım yapmıştım ya az evvel. Bunlar doğal duruşlardır. Kırmızıda zaten durmak zorundasınız. Ama burada durmak zorunda değilsiniz. E bunu da insanlara bir şekilde ifade etmek durumundasınız. Bunu sağ sinyalle. Böyle yerlerde kalkış yaparken de muhakkak sol sinyal verirsiniz. Durduğumuz sinyal on ikinci idi. Kalkış sinyalimiz de bu arada on üçüncü. Hazır olduğumuzda kalkıyoruz. Hatta bunu da çekelim. Dur dediğimde aniden duracağız Taylan. Hızlanalım biraz daha. Dur. Harika. Biz sarsıldık tabii, belki fark edilmiyor. Güzel. Şimdi tekrardan kalkış yapacağız. Burada kalkıştaki sinyalimiz devam ediyordu. Güzel. Eğer kapanmışsa tekrar sol sinyal vermek gerekecektir. Ani duruşlarda herhangi bir sinyal vermeye gerek yok. Ama kalkışlarında muhakkak sol sinyal vermek durumundayız. Ama size tavsiyem ani kalkışlarda, ani, ani duruşlar öncesi kalkış yaparken sinyali verirseniz zaten durduğunuzda kapanmaz. Hem de kalkış yaparken unutmazsınız. Buradaki şerit geçişi için yaptığımız sinyalde on dördüncü sinyalimiz oldu. Şimdi şöyle bir şey var. Her alan aynı olmayabilir. Yok, girmeyelim sağ tarafa hiç. Her alan aynı olmayabilir. Her şerit geçişinde, yani ben bu kadar her alanda bu kadar sinyal verilir demiyorum. Gerekçesiyle anlatıyorum. En azından her şerit geçişinden evvel muhakkak sinyal vermek lazım. Her şerit geçişinden ya da her yol değişikliğinde sinyal vermek lazım. Mesela buradan buraya girerken bir sinyal vermek gerekir. Sola. Çünkü bir yol değiştireceğiz. on beşinci sinyalimiz mi oldu?
Evet.
Ama burada herhangi bir sinyale ihtiyacımız yok. Çünkü burası mecburi giriş alanı. on beş sinyalimiz oldu. Güzel güzel. Şimdi yine örnekleyebilirsek, bakın buradaki ışık doğal bir durma alanı. Şimdi ben burada duracağım diye sinyal vermem. Onu demek istedim az önce. Burada mecburen duracağım. En önde de olsam mecburen duracağım. Bir aracın arkasında durursam da mecburen duracağım. Burada herhangi bir sinyal vermeye gerek yok. Ama boş bir alanda durmadan evvel muhakkak herhangi bir dur işareti ya da durmanızı gerektiren bir durum yoksa muhakkak sağ sinyal verip durmalısınız. İşte bu da uygulamaların tamamının öncesinde sinyal vermeniz gerektiğini gösterir. Hem ani kalk, e, ani duruş öncesi, hem e, geri manevra öncesi durmadan evvel, hem e, L park, hem paralel park, hem yokuş kalkış öncesi durmadan evvel muhakkak sağ, kalkmadan önce de sol vermeniz gerekir. Parklarda da çıkmadan önce muhakkak sol sinyal vermeniz gerekecek arkadaşlar. on beşte kaldık, on altıya kadar devam. En azından bizim alanımız için söyleyeyim. Biz sağ şeritte geldiğimiz için buraya girerken herhangi bir sinyale ihtiyacımız yok. Bura için ek bir bilgi olsun. Çünkü zaten sağ şeritten seyrediyoruz.
Az sonra paralel park alanına gireceğiz. Bu duruyor sanırım. Güzel de bir yerde durmadı. Duracağı zaman dörtlü yaktı bu arkadaş. Ya dörtlü de değil işte, bu hatalı. Türkiye'de böyle biliniyor. Sağ sinyal verip durması lazım işte. Tam da işin eğitimini yaparken söylüyoruz. O sağ sinyal verseydi, yavaşlasaydı zaten freni görünüyor. Bu da on yedinci sinyalimiz ve buraya genelde kaçırılıyor. Bu da on sekizinci sinyalimiz oldu. Buraya dönmek için on yedi idi. İçeri girmek için on sekiz. Süpersin Taylan bu arada. Ee, şimdi paralel park öncesi, evet.
Bir değil, iki değil.
iki ya da üç, herhangi birine dört yapabilirsin. Bakın paralel parkta park yapmadan önce de bir sağ sinyal verdik. Durmadan önce. Kalkıştan önce de dörtlümüzü yaptık. on dokuzuncu sinyalimiz oldu bu Taylan. Sen parkını yap.
Çıkalım.
Hı hı. Parkımızı yaptık. Çıkış yapıyoruz. Bu da yirminci mi olacak?
Aynen.
Yanılmışsam affedin, vallahi böyle spontane sayıyorum ama yirmi sanırım. yirminci. Bu da parktan çıkış sinyalimiz. Şöyle çekelim hatta. Çok güzel. Paralel parktan çıkış sinyali yirmi oluyor. Devam edeceğiz. L parka doğru geçeceğiz. Güzel. Bu da ekstra bir sinyal oluyor ama evet, şerit değiştiriyorsak burada sınavda da bu tip şeyler olabilir. Şeridi değiştirdiğimiz için yirmi bir diyelim. Sınavda değiştirmeye de biliriz. Ama böyle bir kalabalık var. L'ye gideceksek evet bu yirmi bir. Kapatmayalım oraya kadar o zaman. Yakın çünkü. Tekrar şeridi değiştireceğimiz için yirmi iki.
İkinciye mi?
En sonuncuya, yani bir, iki, üçüncüye. Burada L park öncesi de bir e, sinyal vereceğiz durmadan evvel. Bu da yirmi üç mü oldu? yirmi üçüncü sinyalimiz. Bu arada biz yine de çekelim. Taylan gayet güzel yapıyor bu işi. Diğer parkta da öyleydi. Evet. Devam. Orayı biraz fazla önde tuttuğumuz için oldu. Sorun yok ama güzel. Herhangi bir temas yok. Güzel. Tamamdır. Bu da L parktan çıkış sinyali. yirmi dördüncü sinyalimiz. Bizim alanımız en azından beş nokta bir kilometre.
Ee, işte beş tane uygulama yapıyoruz. Belli şerit değişiklikleri vesaire. Ortalama yaklaşık şimdi en son e, sınavı bitiriş başladığımız yerde bitireceğiz zaten, göreceksiniz. Bitirişimizle birlikte yaklaşık ortalama yirmi beş tane sinyalle sınavımız bitiyor. Ee, bunların herhangi birini vermemeniz, burada içeriye girelim ve sınavımızı nihayetlendirelim. Bitmiştir. Süperdi. Biz bundan önce bir iki tane daha yaptık. Üçüncü defaydı bu. Ve ben gerçekten hiç tam kusursuz. Tebrik ederim Taylan.
Teşekkür ederim.
Ee, yirmi beşinci sinyalimizi vererek bitirdik. Herhangi birisini vermediğinizde bu sinyallerden ee, kalma sebebi arkadaşlar. Yani inisiyatif kullanır mı hocalar bilmem. E, kullanmasalar da çok haklılar. Yani bu sinyallerinizi verin, acele etmeyin. E, şerit geçişlerinden önce sinyalleri unutmayın. Bir uygulamaya yaklaşmadan önce duracaksınız ya. Ondan evvel e, durma sinyalini ve kalk, e, kalkış öncesi de kalkış sinyallerinizi unutmayın. E, geri manevralar öncesi dörtlerinizi yakın. Yani geri manevralar hangileriydi? yirmi beş metre, paralel park ve L park.
yirmi beş metre.
Bunların hepsinde dörtlerinizi yakın. Ve e, sınavınızı başarıyla tamamlayın, öyle diyeyim. Çünkü sinyaller çok önemli. E, kırmızı ibare, bir tanesini tekrar söylüyorum, vermediğinizde ben korkutmak için söylemiyorum. E, problem yaşayabilirsiniz, kalabilirsiniz ki gerçekten de bir sinyalden insan kalır mı demeyin. E, bırakıyorlar bir sinyalden çok fazla şey olabiliyor hayatta çünkü. Muhakkak o sinyallerinizi unutmayın. yirmi beş ortalama gördük biz. E, tekrardan başarılar diliyorum. E, muhtemelen belki karıştırmış olabilirim. Bunu çok dikkate almayın sayıyı. Ben e, her birini böyle e, rakamlayacağım onların. Seyredersiniz arkadaşlar. Bir şey diyor musun Taylan?
Yok, canınızın sağlığı.
Eyvallah. Haydi bakalım. Sana da başarılar pazar günü.
Teşekkür ederim.